Evet sevgili arkadaşlar, daha önce biliyorsunuz bizim doksan sekiz depremi veya işte efendim Kocaeli doksan dokuz depreminden sonra hükümet bir karar aldı. Dedi ki ne, işte şehirleşmeyle ilgili iki bin dört yılında hemen başına dediler ki ne efendim bundan sonra ruhsatsız bina yapılmayacak. Yapılırsa buna elektrik su verilmeyecek dediler. Değil mi? Böyle güzel bir şey oldu. Biz de takdir ettik. Hatta ondan mağdur da olduk. Mesela diyelim ki o Yeni Adana dediğimiz o lüks semtten bir yer aldık. Efendim orası arsa görünüyormuş. Yani elli küsür tane e, daire var. Kaçak diyorlar. Biz oralara kaçak olduğunu hiç düşünmemiştik. Buna benzer. Sonra kanunu yumuşattılar. Dediler ki vatandaşın beyanı esastır. Vatandaş buranın iki bin dörtten önce yapıldı derse biz ona elektrikle su da verelim dediler. Yetkililer de biliyor o iki bin dörtten önce yapılmamış, yeni yapılmış. Mesela bugün iki bin yirmi beştesin sen, e, bir yer yap, gidip elektrik su alacaksın. İşte belediyeye gidiyorsun, bir beyanatta bulunuyorsun. Burası diyorsun iki bin dörtten önce yapılmıştı. Ben beyanda bulunmamıştım, şu an bulunuyorum diyorsun. yirmi yıllık bir vergi alamıyorlar. Geriye dönük beş yıl alabiliyorlar. Onu ödersin. Senin yerin ne olur? O zaman beyanlı olur. Gidersin elektriğini de alırsın, suyunu da alırsın. Ha buna rağmen hani böyle bir beyana da bulunamıyorsun. Diyelim ki ne? Su çekmişsin. Böyle bir beyanda da bulunamıyorsun. Ama ASKİ sana su veriyor. Nasıl veriyor? Ya kanun diyor ki iki bin dörtten sonra yapılan kaçak binalara su vermeyeceğim diyor. Sen nasıl veriyorsun? Biz diyor e, veriyoruz. Nasıl veriyorsun? Kaçaktan abone yapıyoruz. Ha, tarifeyi biraz yüksek tutuyoruz. Hem belediye kazanıyor hem vatandaş suyunu alıyor. Ama sen o zaman kaçak binayı teşvik etmiş oluyorsun. Gittik amirleriyle, müdürleriyle görüştük. Dediler ki öyle değil. Şimdi biz kaçak aboneyi yakaladığımız zaman e, efendim, iptal ettik. Onlar gittiler mahkemeye verdiler. Mahkeme dedi ki ne? Bunlar sayacını takmış. Yani iyi niyet göstermiş. Bunlar kaçak sayılmaz. Bunları abone yapacaksın dediler. Biz o mahkeme kararına istinaden efendim e, kaçaktan abone yapıyoruz diyorlar. Buna benzer. O zaman yani mahkeme kanunun üstüne mi çıkıyor? Buna mı benzer? O zaman adam elektrik sayacını da taksın, o da kaçaktan abone olsun. O zaman memleket kaçak olur. İşte gördük. İşte depremi. Demek ki o kanun haklıydı. Kaçağı önlemek için elektrik su vermeyeceğim diyor. Sen tutuyorsun, veriyorsun. Zaten kanunda biraz yumuşama yaptılar. Yani bir oynama yaptılar. Biraz tolerans tanıdılar. O toleransı hatta suistimale dahi müsaade ettiler. Ama sen halen kaçaktan abone yapıyorsun ve onu savunuyorsun ve onu bir mahkeme kararına dayandırıyorsun. Bu yanlış arkadaşım. Yani kaçaktan abone olmaz. Kaçak yahu.